Niye burada olduğumuzu biliyorsunuz.
Evet.
Ahmet Oktay Günak. Sizin yaşınızda bir çocuk. Viranşehir'de, lojmanın bahçesinde, sizin burada gönüllü olarak kedilere yem verdiğiniz gibi, lojmanın bahçesindeki kedi yavrusuna yem vermek için lojmanın bahçesine iniyor. Bomba yüklü bir araç saldırısına maruz kalıyor ve şehit oluyor. on bir yaşında bir çocuk. Ben onu dinlediğim zaman aklıma siz geldiniz. Biz geldik. Yani biz burada hiçbir çıkar beklemeksizin sadece burada yaşam paydaşımız olan aynı dünyada yaşadığımız hayvanlara gönüllü olarak yem vermek için uğraşıyoruz. O da aynı kaygılarla bunu yapıyordu. Ben dedim ki bu çocuğun adını en azından buraya her geldikçe hatırlayalım. Yüzünü görelim bu çocuğun. Bizden birisi, sizden birisi, sizin gibi hisseden birisi. O açıdan buraya Ahmet Oktay Günak kardeşimizin ismini vermeyi uygun gördük. Sonra sizinle beraber bunu yapalım istedik. Ve Ahmet Oktay Günak'ı rahmetle, minnetle anıyoruz. Ve onun yaptığını burada bir iki arkadaşınız, evet e, Mahmut e, temsili olarak yapalım. Kedimiz de arkada bekliyor. Evet, Alperen. Hı? Yetti, yetti. Tamam, bu kadar yeter. Tamam, yeter yavrum. Sen de koy biraz. Muhammed. Sen de koy. Az bir şey. Çok az koy. Evet. Tamam. Tamam. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Evet. Biz hep beraber Ahmet Oktay Günak kardeşimizin ruhuna Fatiha okuyalım. Başka söyle, bir şey söylemek ister misiniz? Allah rahmet eylesin.
Evet çocuklar.
Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Sizlerle gurur duyuyorum. Kendinize de Ahmet'e alkışlar.
Evet.
Gel gel gel.
Kadir çekil.
Kapıyı kapat, sen bu tarafa çekil.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Afiyet olsun canlarım. Bak Ahmet abinizin resmi. Canlarım, canlarım.